Hiç İslami evlilik sitelerinin reklamlarını gördünüz mü? Evet, İslami. Peki bu sitelerin arka planında neler dönüyor? Size kara para aklamadan şantaja, yasa dışı bahisten fuhuşa kadar birçok illegal faaliyetin bu platformlarda döndüğünü söylesem ne düşünürdünüz? İsterseniz lafı fazla uzatmadan İslami evlilik sitelerinin karanlık yüzüne birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce eğer bu video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. İnternetin hayatımıza girmesiyle birlikte her şey daha mekanik, daha duygusuz bir hal aldı. İlk başlarda sohbet uygulamaları ortaya çıktı. Ancak bir süre sonra evlilik siteleri de bu sahnede yerini aldı. Bu tür sitelere üye olan herkesin fark ettiği bir şey vardır. Üye olduktan birkaç saat sonra profil fotoğrafınız olmasa bile size beğeniler ve mesajlar yağmaya başlar. Sanki herkes sizinle evlenmek için can atıyormuş gibi görünür. Eğer bu söylediklerime inanmıyorsanız herhangi bir İslami evlilik sitesine üye olun ve birkaç saat bekleyin. Size gelen mesajlara ya da beğenilere yanıt verdiğinizde karşı tarafın çevrim içi olduğunu göreceksiniz. Hatta kısa bir süre sonra telefon numaranızı bile isteyeceklerdir. Ancak tam numaranızı verecekken karşınıza bir uyarı çıkar. Ücretsiz mesaj hakkınız bitti, lütfen ücretli üyelik satın alın ve siz de bunun üzerine ücretli üyeliği satın alırsınız. Ama ne yazık ki o kişi bir daha asla aktif olmaz. İslami evlilik sitelerinin çoğu aslında yapay zeka destekli sohbet robotları ile doludur. Bu botlar yeni üye olan kişilere otomatik mesajlar gönderir ve belirli kelimelerle tetiklenip sohbeti sürdürürler. Örneğin bot size merhaba, nasılsınız diye mesaj atar. Siz de doğal olarak iyiyim, teşekkür ederim, siz nasılsınız dersiniz. Bu yanıtla birlikte bot yeniden tetiklenir ve bir sonraki mesajı gönderir. Genellikle Instagram hesabınızı veya telefon numaranızı isterler. İşler ciddiye biniyor sanırsınız. Ama site aniden ücretsiz mesaj hakkınız bitti, lütfen premium paket satın alın uyarısını karşınıza çıkarır. Bu dolandırıcılık sistemi yalnızca yapay zeka ile sınırlı değildir. Daha profesyonel olan siteler sizinle sohbet etmesi için insanları işe alır. Forumlarda bu tarz iş ilanlarını bile görebilirsiniz. Ücret karşılığında sizinle sohbet eden bu kişiler de bir süre sonra telefon numaranızı ister. Ardından mesaj hakkınızın bittiği bahanesiyle paket almanızı zorunlu kılarlar. Bu noktada siteye kredi kartı bilgilerinizi girmiş olmanız asıl tehlikenin başlangıcıdır. Üye olurken verdiğiniz telefon numarası genellikle bahis firmalarına veya sanal özel ağ hizmetlerine satılır. Bu yüzden birkaç gün sonra telefonunuza yasa dışı bahis reklamları gelmeye başlar. Dahası kredi veya banka kartı bilgileriniz dark web forumlarında açık artırmaya çıkarılır. Böylece bir gün hiç beklemediğiniz bir anda hesabınızdan yüklü miktarda para çekilebilir. İslami evlilik siteleri genellikle mobil ödemeyle çalışmaz. Çünkü mobil ödeme limitleri düşüktür. Bu onların işine gelmez. Ayrıca bu siteler Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde talep eder. Yanlış bir bilgi girerseniz kullandıkları entegrasyonlar sayesinde bilgilerinizin hatalı olduğu uyarısıyla karşılaşırsınız. Doğru bilgileri verdiğinizde ise her şeyinizi bu sitelere teslim etmiş olursunuz.
Dark web ya da açık internet üzerindeki forumlarda satılan kişisel bilgileriniz site sahiplerine ciddi kazançlar sağlar. Satın aldığınız üyelik paketleri ile bu yasa dışı para aklanır. Yani siz aslında bilmeden kendi elinizle bu dolandırıcılığa para aktarıyorsunuz. Bu sitelerin arka planında dönen illegal faaliyetler yalnızca kara para aklamayla sınırlı değildir. Genellikle yasa dışı bahis üzerinden elde edilen kazançlar bu sitelerde satılan üyelik paketleri aracılığıyla aklanır. Ancak asıl tehlike şantajdır. Birçok sohbet sitesi kullanıcılarını paket satın almaya teşvik etmek için sesli sohbet grupları kurar. Tıpkı yazılı sohbetlerde olduğu gibi sizinle konuşması için bir kadın tutulur. Sohbet ilerledikçe sizden çıplak fotoğraflar göndermeniz istenir. Karşılıklı güven sağlamak adına sahte ya da derin sahte teknolojisi ile oluşturulmuş fotoğraflar ve videolar gönderirler. Fotoğraflarınızı gönderdiğinizde ise işler daha da tehlikeli bir boyuta ulaşır. Bu fotoğraflar arşivlenir ve ilerleyen dönemlerde size şantaj yapmak için kullanılır. Sizi arayan kişi fotoğraflarınızı yaymamak karşılığında para ister. Eğer ödeme yapmazsanız fotoğraflarınız rehberinizdeki kişilere veya sosyal medya takipçilerinize gönderilir. Bu şantajı yapanlar genellikle açık hatlar kullanır. Bu yüzden şikayet etmeniz bir işe yaramaz. Ödemeyi kabul ederseniz genellikle çalıntı banka hesaplarına ya da kripto para cüzdanlarına para yatırmanız istenir. Bu şekilde paranın takibi neredeyse imkansız hale gelir. Kadınsanız tehdit genellikle daha da ileri gider. Sizi sitelerinde çalışmaya zorlayarak illegal işlerinin bir parçası haline getirirler. Artık çıkmanız çok daha zor olur. Bu videoda anlattıklarım tüm evlilik siteleri için geçerli değildir elbette. Ancak piyasada 100 site varsa bunların %90'ı bu şekilde çalışıyor. Hem maddi hem manevi zarar görmenize neden olabilirler. İnternette kimseye güvenmeyin. Siz siz olun, kişisel bilgilerinizi paylaşırken iki kere düşünün.